Yunus Emre Kırkçı ve Hatice Güney kürsüye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل له إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanlardan, yeryüzünde hareket eden diğer canlılardan ve hayvanlardan yine böyle çeşitli renklerde olanlar vardır. Allah'a karşı ancak kulları içinden alim olanlar derin saygı duyarlar. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Böyle bir kimse mi Allah katında makbuldür, yoksa gece vakitlerinde, secde halinde ve ayakta, ahiretten korkarak ve Rabbin, Rabbinin rahmetini umarak itaat ve kulluk eden mi? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Ey iman edenler! Size mescitlerde yer açın denildiği zaman açın ki Allah da size genişlik versin. Size kalkın denildiği zaman da kalkın ki Allah içinizden inananların ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltsin. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ra- yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku. Senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Şüphesiz Allah doğru söyleyendir.
Saygıdeğer hocam, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili değerli çocuklar. Bugün burada bu gençlerimize bu ortamı sağlayan HÜRTH Ditib Cami Derneğimizin başkanına, din görevlimize, yönetim kurulunda burada emeği geçen herkese ve bu çocuklarımıza dinini öğreten saygıdeğer hocalarımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Ben bir göçmen kızı gördüm dağlarda, elimde bir deste gül var, hasret koyanda. Elimde bir deste gül var, hasret koyanda. Söyle söyle göçmen kızı, ne var burada? Ne alem var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne alem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayayım seni. Ağlayayım da gurbet elde sarayım seni. Ağlayayım da gurbet elde sarayım seni.
Al bir daha da düşürme.
Of hay Allah, ekmek de kalmamış. Kızım bakkaldan bir ekmek al.
Tamam anne.
Of kızım, kardeşine bir bak.
Tamam anne.
Çöp de dolmuş. Kızım, kızım çöpü dök.
Peki anne, peki.
Ah, tuzu da unutmuşum.
Kızım kardeşine bakıver, kızım çöpü döküver. Bu nedir ya? Sabahtan akşama kadar çalış çalış. Ah, üstelik bedavadan çalışıyoruz. Buna bir çare bulmalı. Anneme duyurulur. Bakkala gitmek iki euro, çöp dökmek elli sent, kardeşime bakmak elli sent, toplam borç üç euro. Ücretler peşin alınacaktır. Yazan kızım.
Hay Allah, bu da neymiş böyle? Hmm. Anneme doyurulur, bakkala gitmek iki euro, çöp dökmek elli sent, kardeşime bakmak elli sent, toplam borç üç euro, ücretler peşin alacaktır. Yazan kızım. Hmm. Demek öyle küçük hanım. Çocuğuma doyurulur, ütü yapmak bedava, çamaşır yıkamak bedava, yemek pişirmek bedava, bulaşık yıkamak bedava. Yavrum, ben sizden bunlar için sadece sevginizi istiyorum. Çünkü gerçek sevginin bedeli yoktur, bedavadır. Yazan annen.
Annem yazdığımı okumuş mu bakayım. Çocuğuma duyurulur. Ütü yapmak bedava, çamaşır yıkamak bedava, yemek pişirmek bedava, bulaşık yıkamak bedava. Yavrum, ben sizden sadece sevginizi istiyorum. Çünkü gerçek sevginin bedeli yoktur, bedavadır. Yazan annen. Sizce anneme çok mu haksızlık ettim? Ne dersiniz? Onlar bizim en güzel şekilde, şekilde yetişmemiz için uğraşıyorlar. Ama karşılığında sadece sevgimizi istiyorlar. Biz de onlara bazen yardım etmemiz gerekir değil mi?
Elhamdülillah dedi, sonra sordum babama. Bismillah ne demektir? Sonra sordum anneme. Elhamdülillah nedir? Babam dedi yavrucuğum. Yemeğe Allah belli, onun içinde başlarken onun adını söylenir. Yemeği yedikten sonra ona teşekkür edilir. Yemek yedikten sonra elhamdülillah denir. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, kolunu meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, kolunu meshet. Su bulamazsan hiç korkma, toprak var toprak. Su bulamazsan hiç korkma, toprak var toprak. Hiç durma, teyemmüme niyet et. Hiç durma, teyemmüme niyet et. Allah verir elbet sana afiyet. Allah verir elbet sana afiyet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, kolunu meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt, kolunu meshet. On iki namazın farzı, on iki namazın farzı, on iki namazın farzı, on iki namazın farzı. Dışında olanlar altı, dışında olanlar altı, içinde olanlar altı, içinde olanlar altı. Dışında sayalım, hadesten taharet, necasetten taharet, ahiret, istikbal, kıble, afiyet. Hadesten taharet, necasetten taharet, ahiret, istikbal, kıble, afiyet. İçinde sayalım, cam tekbiri, kıyam namaz, rükû, sucud, kade, ahiret.
Bu bir serçe.
Öyle.
Ya şimdi söyledim baba, o bir serçe.
Nedir oğlum?
Göremiyor musun baba? O bir serçe, o bir serçe.
Nedir oğlum?
Ne yapıyorsun baba? Göremiyor musun? O bir serçe. Nereye gidiyorsun?
Sessizce.
altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bugün benim birkaç gün önce üç yaşına yeni girmiş küçük oğlum Murat bizimle beraber parkta oturuyordu. Bir serçe de tam önümüzdeydi. Oğlum bana yirmi bir kez bu, ne, bu nedir diye sordu. Ve, bu, ve ben ona her sorduğunda o bir serçe dedim. O ne, her seferine bana aynı soruyu sorduktan sonra sarıldım. Tekrar tekrar. Sıkılmadan sevgi ve şefkatle benim masum küçük yavruma.
Rabbin yalnız kendisine ibadet etmenizi ve ana babaya iyilikte bulunmayı emretmiştir. Eğer ikisinden biri veya her ikisi senin yanındayken isyan edecek olursa onlara karşı öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de hep tatlı söz söyle. Onlara rahmet ve tevazu kanatlarını ger ve Rabbim, onlar beni küçükken merhametle yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet eyle diye dua et. Cenab-ı Hak bir gün ata babasına bir itaat eden ve onları memnun ederek huzur ilahiye varan
Siz de.